Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube kanalı kurma yardım etmek için video yayınlayacağım. Evet arkadaşlar, mobizen ya da screen recorder yükleyin ve YouTube'da bir hesap açın. Mesela shorts yapmak için CapCut'a gireceksiniz. Mesela bak arkadaşlar, şimdi bak bu düzenleyi sizin ilk başta bu düzenle çıkacak. Tamam mı? Altta şablonlar var. Bu şablonlardan şablon arayacaksınız. Bulacaksınız. Ama hesap açtıktan sonra böyle. Sonra Mobizen'e tekrar giriyoruz. Tamam. Bak şimdi. Bunu buraya basıyoruz. Sonra oradan YouTube'u buluyoruz. YouTube'a basıyoruz. Bak şöyle. Buraya basıyoruz. Tamam mı? Sonra video yüklenecek. Buraya gelecek. Evet arkadaşlar. Şimdi sonra kendinizin yerine buraya giriyorsunuz. Video yüklendi mi diye bakıyorsunuz. Böyle. Buy buy buy.